Merhaba.
Keyifli seyirler.
Merhaba.
Bugün evin farklı bir bölümünden sesleniyoruz.
Ne diyoruz?
Neden?
Evet.
Çünkü
Çünkü öbür tarafta oturuş pozisyonlarımızı beğenmedik.
Doğru.
kendimize eziyet ettiğimizi fark ettik.
Evet.
İlerleyen zamanlarda evde nasıl kalırız, nasıl yaşarız, sıkıntı olur mu diye düşünürken işte bu virüs bize bu şeyi, tecrübeyi kazandırdı.
Bize de kazandırdı.
Evet.
Evet, size de kazandırdı.
Ben
Siz de kafeyi kapatma yolunda <laughs> nasıl olur?
kapatınca nasıl olur?
Onu da bu vesile ile öğrendim.
Ben senden bir şey rica ediyorum.
Buyurun.
Sabahları kahve yaptığımız zaman en azından bir 10 lira ver de kendimizi kötü hissetmeyelim.
Vallahi çok doğru söylüyorsun. Bazı şeyleri yaşatmak lazım, değil mi?
Evet.
Vereyim mi?
Adettendir.
Adettendir, adetten.
Ben sana istiyorsan latte falan da böyle şekilli şeyler de yaparım para verirsen.
Tamam, şeyin Starbucks'ın bir şeyi kadar fiyatı neyse onu ödeyeyim.
Aa, resmen reklam yaptın.
Şimdi hocam biz en son üniversite hayatında kalmıştık.
Hı. Ama şimdi şöyle bir durum var. Konuşuyoruz ya, biz öyle kronolojik bir sırayla gitmiyoruz. Günümüzdeki bir tecrübemizden yararlanarak, hayattaki geçirdiğimiz tecrübelerden yararlanarak bazı şeyleri geriden alarak da söylemek ihtiyacı oluyor. Ben mesela küçükken babamın bana kazandırdığı bazı alışkanlıkları tabii size kazandıramadım maalesef.
Size kazandıramadım.
Örneğin babam bir yere beni gönderirken ilkokula gidiyorum. Gideceksin falanca yerden şunu alacaksın diye öğütlüyor. Ben gidiyorum mesela 50 metre açılmışım, sesleniyor. Ne söyleyeceksin? Şunu şunu söyleyeceğim. Bu sefer biraz daha gidiyorum. Tekrar arkadan sesleniyor. Ne söyleyeceksin ve ne alacaksın? Şunu şunu yapacağım, tamam. Eğer gidip o söylenen yerden o söylenen şeyi alıp gelemezsem tamam, biz tımar. Yani kulağımızı çekiyor.
<laughs>
Ben tımar. Gençliğe yeni bir kelime katabiliriz.
Evet.
Ben şok, ben iptal, ben tımar.
Evet, ben tımar.
Ben tımar.
Bir de her hafta perşembe günleri Düzce'nin pazarı olurdu. Akşam babam eve gelir. Defter, kalem bende. Söyler. Cebimde şu kadar para vardı. Şunu aldım, bunu sattım, şöyle oldu, buraya harcadım. Cebimde şu kadar para kalması lazım. Ben rakamları yazarım, toplarım, çıkartırım. Babam cebindeki parayı sayar. Bir bakarsın atıyorum mesela 5 lira eksik. O 5 lirayı bulmak için yani nereye verdim, ne oldu o 5 lira diye saatlerce düşünür. <laughs> Ben de elimde kalem, defterin başında. <laughs>
Babam ne yapmış olabilir?
Mesela Mehmet Yurtkuran amcanız da aynı hastalık var onda da. Aynı babamın hastalığı var onda.
Mesela Mehmet Yurtkural'ın en şaşırdığım hastalığı şuydu. Yani kredi kartı sliplerini saklaması.
Hı. Tabii yani ekstra da kontrol edecek kim nereye ne kadar harcamış diye.
Yani evet.
Şimdi burada bir şey daha aklıma geldi. Kişinin cebinde nakit parası olsa ne kadar olduğunu bildiği için harcamasını ona göre yapar. Şimdi kredi kartı olunca taksitle alışveriş yapıyorsun. Zaman zaman annenle bu konuda çatışıyoruz mecburen. Diyorum ki senin kredi kartı.
Yani duyan da zanneder ki çok güzel bir şekilde çatışıyorlar. Yani böyle seviyeli çatışma.
Şey diyorum, senin ekstrene şu kadar gelmiş bu ay dediğimde ben o kadar harcamadım diyor.
Ay bir dakika. Ay bir dakika.
Evet.
Ay. Çünkü babam da böyle diyor.
Ne yaptın?
Zeynep'ciğim, sevgili eşim, güzel karıcığım, senin kredi kartına şöyle gelmiş diyorsun sen. Bu ses tonuyla annem de ben harcamadım diyor değil mi?
Hayır, ben öyle demiyorum. Hayır.
Çünkü annem yani şey...
Ben sadece şöyle söylüyorum. Yani tabii böyle şey gülerek efendim coşkuyla falan demiyorum da yani
<laughs> Coşkuyla desem biraz garip olur. <laughs>
<laughs> kredi kartına şu kadar ekstrene şu kadar gelmiş diyorum. Ben o kadar harcamadım diyor yani.
Yani ama anne
Böyle.
Ben nereye harcadım?
yani.
<laughs> Yani bu taksitle tuzak var ya, dinliyorum.
Sence taksit olayı niye çıktı ve sen hiç taksitle alışveriş yapıyor musun mesela?
Hı.
Çünkü ben taksite karşı bir insanım. Taksitin mantığını çözdüğümden <laughs> beri çok mantıksız bir şey olduğunu kanaat getirdim.
Evet, bence de.
Hiçbir alışverişimi taksitle yapmıyorum.
Bence de.
Evet.
Vallahi bunun aslında şöyle bir şey var. Bu taksitlendirme işi geçmişte yoktu. Sadece size daha önce de anlatmıştım. Anadolu'da esnaf ürün satışına göre kredilendirirdi. Yani fındık parasını, çay parasını, tütün parasını, buğday parasını, harman parasını, orman makta parasına gibi öyle bir kredi tanırdı.
Evet.
Ve insanlar ihtiyaçlarını o şekilde karşılarlardı geçmişte.
Hı hı.
Daha sonra ekonomiyi büyütmek için, çünkü insanların harcadıklarından müteşekkil büyüme oranı, nakit parayla bu büyüme olmayacağı için çeşitli enstrümanlar geliştirdiler.
Hı hı.
Bunlardan birisi de kredi kartı. Ve kredi kartına taksit dediği bir şey yok yani. Bu Türkiye'de var. Kredi kartına taksit. Kredi kartını nakit yerine kullanan gelişmiş ülkelerde kredi kartına taksit diye bir şey yok.
Evet.
Ama bizde 10 taksit, 20 taksit, 18 taksit, iğneden ipliğe, otomobilden takıya kadar her şey, estetik de dahil her şey taksitli. Böyle bir şey yok yani.
Aynen öyle.
Yani insanları borca sokmanın modern yolu gibi bir şey.
Ve borç demek, borç demek stres demek.
Evet.
Psikolojik bozukluk demek, öfke demek ve geçimsizlik, eşler arasında çatışma, huzursuzluk demek. Borçlu olmak çok rahatsız edici bir şey. Böyle taksitle insanları borçlandırdığınızda satanlar karlı ama alanlar, borçlu olanlar hep huzursuz, hep huzursuz, hep huzursuz.
Evet. Peki şeye ne diyorsun?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söylesin mi bir şey?
Hayır, konuşurken onun nokta koyduğu zaman söz istesen daha iyi değil mi? <laughs>
Geçen gün bir tane belgesel izliyorduk. Orada dedi. Yani yaklaşık 100 yıldır dünya
Hı. Evet.
ekonomisindeki para eşittir borç demek diyor orada. Yani insanları borçlandırmak üzerine senin dediğin gibi ekonomiyi büyütmekten bahsediyor. Bu sistemin doğru olduğunu düşünüyor musun? Orada diyordu ki eskiden dolar altın karşılığıydı. Sonra Amerika diyor para basmaya başladı diyor.
Çok doğru.
Fed.
Bankalara bunları gönderdi. O paraları insanlara borçlar vererek, kredilendirerek o paraları hacmini büyüttüler diyor.
Evet. Evet.
Yani bankalarda kredilerle büyüyor.
Doğru.
Yani o zaman kimse borç batağından hiçbir zaman kurtulamayacak.
Evet, ülkeler de kurtulamıyor zaten. Toplumlar kurtulamıyor. Eskiden sizin de söylediğiniz gibi dolar altın karşılığı olarak basılıyor idi.
Evet.
Karşılığı vardı. Şu anda doların altın karşılığı falan yok.
Yok. Kağıt.
Maliyeti, üretim maliyeti kaç kuruşsa, kaç sentse O kadar.
Belgeselde işte FED para basıyor. Karşılığında da bunlar senet veriyorlar. Gibi özür Evet,
Devlet tahvili alıyorlar, bono
Evet, evet.
aynen.
alıyorlar, iç borçlanma bonosu alıyorlar. Yani bu arada Amerika'nın veya diğer ülkelerin piyasaya sürdükleri paranın geriye dönüş olmayacağı için enflasyonu bu yükseltecek. Enflasyon yükselirse bu sefer faizler de yükselmeye başlayacak. Bir anormallik, yani ekonomi kontrolden çıkmış olacak. Denetimli ekonomi lazım. Bu biraz iç sıkıcı geldi değil mi Ayşenur Hanım size? Hı.
Ben üniversitede de ekonomi dersini anlamıyorum zannederdim. Meğerse yanlış yaşta alıyormuşum ben o dersi. Şimdi mesela kafam basıyor.
Tamam da hepimizin aldığı bilgiler yaşadıkça bize yardımcı oluyor.
Ben sana bir şey anlatayım mı? Komik bir şey.
Anlat bakalım.
Üniversitede istatistik dersi alıyorduk. Ben endüstri mühendisiyim, göstermesem de. İstatistik dersinde çok anlamıyorum. <laughs> Anlamam gerekir belki, anlayamıyorum. Sonra ben gaza geldim. Dedim ki ben dedim bunun sınavına bir çalışacağım dedim. Anasını ağlatacağım dedim böyle. Şebnem var ya Şebnem. O çok zekiydi, onu geçeceğim diyorum içimden böyle.
Evet.
Neyse çok çalıştım. O zaman da benzetmek gibi olmasın da fosil gibi bir hocamız vardı. Fare. O koca amfide o şeyin Tepegöz'ün şey içine kapanırdı.
Hı.
3 çarpı 5 15 3 çarpı böyle anlatırdı koca amfide. Sonra sınava girdik. Çıktım. İnanılmaz iyi geçti.
Evet.
Notumu da hesapladım. 92 alıyorum. Ondan sonra sonuçlar açıklandı. Kontrol ediyoruz. Şebnem 75 bine almıştı. Hiç unutmuyorum.
Hı.
Ben baktım 29 benim notum. Dedim ki şey o yanlış girilmiş. Eminim.
29 ya tersini yazdı bize.
92. Tersini, rakamlar ters. Hemen hocaya bir mail attım. Hocam dedim işte ben Nursena Yılmaz. Benim dedim notum sanırım yanlış girilmiş, ters girilmiş rakamlar dedim.
Hı.
Bir kontrol edebilirsiniz çok sevinirim dedim. İyi akşamlar dedim. Kapattım. Ertesi gün bana bir mail geldi.
Evet.
Bir kompozisyon yazılmış bana. <laughs> Şahsıma. Sevgili Nursena, senin gibi kendini bilmez öğrenciler yüzünden
Açık mektup.
Hı.
böyle oluyor. Dersleri işte iyi anlamıyorsunuz, etmiyorsunuz. Senin notunda hiçbir yanlışlık yok.
Evet.
Girip soru kağıdına cevaplarına da bakabilirsin.
Evet. Hı.
Sen işte ne cevap verdiğini bile bilmiyorsun diye bana bir güzel giydirmiş. Sonra da mühendislikle alakalı bütün şevkim kırıldı orada. <laughs> Çok alındım. Böyle bir hikaye.
Bu son konuşmada hani şeyden bahsetmiştik, hobiden. Bu birazcık yarım kalan bir şey oldu. Hobiyi ben hele bu zamanda çok önemli olduğunu bir kez daha anladım. Onu biraz daha açmak istiyorum.
Bir dakika. Açsın mı?
Açsın.
Aç.
Yani şöyle söylemek istiyorum. İnsanları içinde bulundukları toplumda farklı bir noktaya getiren, mesela güzel şarkı söyleyebilen, güzel yüzen, folkloru güzel oynayan, yani şey.
Ya hep yüzen insana özeniyor musun diye.
Sen hatırlıyor musun? Hani şeye gitmiştiniz lisedeyken, Los Angeles'a gitmiştiniz, USL'e gitmiştiniz.
Evet, evet.
Orada piyanonun başına geçip şarkı mı söylemiştiniz? Başka ülkelerin gençleri de vardı ve siz orada
Evet, evet, evet.
Öyle mi? Hiç
çıkıp Türk
Evet.
hatırlamıyorum.
gençleri olarak, evet Türk gençleri olarak sen piyanoda.
Baba ben bile hatırlamıyorum bunu ya.
Bu şunu söylemek istiyorum.
Çok etkilenmiş.
Öyle veya böyle devam ettiremediniz ama piyano çalmak ile içinde bulunduğunuz arkadaş grubunda farklı bir insan, yani övülen, takdir edilen bir insan durumuna geliyor idiniz.
Evet.
Mesela satranç oynamak. Böyle bir alışkanlığınız olsa.
O da yok.
Bazı insanlar herkesin kültür seviyesine, hayata bakışına, içinde bulunduğu toplumun kültürel yapılarına bağlı olarak farklı şeyler yapabilirler.
Tavla oynamak.
Boşlukta kalan insanlar yapacak bir şey bulamayınca birbirlerine zarar vermeye başlıyorlar. Yani mesela bu Adnan Hoca diye bir sahtekar vardır yani.
Evet.
O ne kadar genci kandırdı, ne kadar genci ailelerinden ayrı düşürdü. Neden? Çünkü biz çocuklarımızı bir takım alışkanlıkları, yani onlara faydalı olacak alışkanlıkları kazandırmamız lazım. Sadece ailelerin gayretiyle de olmuyor. Yani toplumsal olarak gençlere iyi şeyleri kazandırmamız lazım. Mesela Emin Baş diş hekimi biliyorsunuz. Hakan Baş'ı kolej sırasında Galatasaray Yüzme Okulu'na götürüyordu. Sabahleyin saat 4'te kalkıp büyük bir gayretle, fedakarlıkla kahvaltıyı arabada yaparak gider.
Evet.
Sonra Fenerbahçe'nin yüzme branşını kurdu. Yüzme havuzu yapıldı. Ve Fenerbahçe'de çok genç yüzme okulu oldu. Yani Galatasaray'a rakip oldu. Galatasaray'a geçtik. İmkan sağlanırsa, toplum bu imkanları sağlarsa gençlerin bu konuda çok istekli olacağına inanıyorum. 1978 yılında çevrilmiş Beyaz Gölge diye bir dizi vardı. Bir basketbol koçu var. Bu yoksul mahalle çocuklarından müteşekkil basket takımı kurdu. Başarıdan başarıya koşturdu. Ve o zaman Anadolu'nun en ücra yerlerinde bile sokak başlarına, sokak köşelerine potalar konuldu. Belediyeler de kurdular, gençler de kendileri tahtaları çakarak ve Türkiye'de basketbol modası başladı. Mesela yıllarca Eczacıbaşı'nın kız voleybol takımı vardı. Ondan sonra Fenerbahçe'de bir Mehmet Ali Aydınlar Bey'in sponsorluğu ile Acıbadem Fenerbahçe kız voleybol takımı kuruldu. O da Türkiye'de genç kızların voleybol sporuna da tanışmalarına ve o konuda voleybolu sevdirdi.
Voleybolu sevdirmişti o, hatırlıyorum.
Anadolu'nun her yerinde kızlar için değişik bir spor dalı kazanılmış oldu.
Evet.
Bunları şey için söylüyorum, örnek olması için söylüyorum.
Mesela benim de hayattaki en zevk aldığım hobim diyebileceğim şey kayak yapmak yani.
Hı.
Snowboard yapmak. Küçüklükten beri o da biraz böyle küçüklükten gelen bir şey.
Evet.
Yani ailenizde aslında size bu alışkanlığı kazandırmadıysa biraz zor kazanılıyor ve biraz zahmetli bir spor ve pahalı bir spor, onu kabul ediyorum.
Tabii doğru.
Ben Türkiye'nin bu konuda çok daha fazla gelişmesini keşke gelişebilseydi isterdim. Çünkü Erzurum'a gittiğimizi hatırlıyor musunuz? Orada mesela kot altlarında kot pantolon, kot ceketle inanılmaz iyi kayan
İnanılmaz kayıyorlardı.
Tabii tabii.
çocuklar vardı bir sürü.
Tabii.
Türkiye'de futboldan başka bir spora ben çok fazla imkan sağlandığını düşünmüyorum. Para akışı sağlanmıyor gibi o yerlere.
Çünkü en çok para kazandıran spor futbol herhalde.
Öyle mi? Futbol mu? Öbür...
Ya şeyine göre, ülkesine göre değişiyor. Mesela Amerika'da en fazla kazandıran basket var.
NBA futbolu var.
Amerikan futbolu var. Mesela şeyler çok büyük para kazanıyor. Çok başarılı tenisçiler Para kazanıyor.
Bu konuda şöyle bir şey var bence. Türkiye'deki akademik sistem de buna çok fazla izin vermiyor. Çünkü Amerika'da mesela sen başarılı bir spor hayatın varsa, spor da demeyeyim, spor, sanat, bilim neyse, lisede buna bir merakın var ve bunun üzerine adamlar sana diyor ki bunun üzerine gidersen üniversitede burs alma olasılığın çok artar diyor.
Doğru.
Burada biraz daha Amerikan sistemiyle işleyen liselerde bu var ama onlar da yurt dışına hazırlıyor. Burada ÖSS'de ne yaptıysan o. Yani
Şimdi geçmişte Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü vardı. Gençlik Spor Bakanlığı'nın yerinde Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulmuş. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıydı. Kabiliyetli sporcu gençlerin Milli Eğitim okullarındaki bunların antrenman saatlerini, bunlara verilecek izinleri vesaireyi düzenlemek, daha kolaylık sağlamak için Milli Eğitim Bakanlığı'nın muhtesindeydi. Milli Eğitim Bakanlığı bunlarla ilgili kararları alıyor, yönetmeliği değiştiriyor ve bunlara müsamaha ediliyordu. Yani kendi branşlarında gelişmeleri için, başarı kazanmaları için yardımcı oluyordu. Daha sonra bu çeşitli sebeplerle ayrı bir birim haline geldi. Gençlik Spor Bakanlığı oldu. Milli Eğitim'deki yönetici kadrolar bunlara müsaade etmediler. Bunlar zaten o işi bir şey çıkmayacak diye askıya aldılar. Sonra aileler de çocuklarının istikbalini iyi bir okula gitsin diye gördüklerinden sporda ilerlemelerine, orada kalıcı olmalarına müsaade etmediler.
evet.
Yani bunun bir bütünlük içinde olması lazım idi. Başarıyı ödüllendiriyorlar ama o başarıyı elde etmek için altyapımız hazır değildi. Rahmetli Hasan Celal Güzel Milli Eğitim Bakanı iken Güreş Federasyonu Başkanlığı'na Esat Güçan diye bir arkadaşımızı getirmişti. Onlar Sivas Yıldızeli'nde güreşçiler için bir lise kurmuşlardı. Güreşçiler. Olimpiyatlarda, Dünya Şampiyonası'nda, Avrupa Şampiyonası'nda derece kazanan güreşçilerin büyük bölümü o okullardan yetişti.
Sonra ne oldu?
Sonra bıraktılar o işleri. Yani o işler kapandı.
Kapandı.
Çünkü her gelen kendine göre yeni bir düzen getiriyor.
Türkiye'deki bütün bu branşların başına gelen insanlar oradaki mevkilerini korumak için, yani oraya bir yatırım yapayım ben orayı güzelleştireyim diye değil de ben burada ne kadar uzun süre kalabilirim? Ben öyle düşünüyorum. Bu alakasız bir şey sorabilir miyim?
Bunu sorarsanız tabii.
Bir arkadaşım şey demişti mesela, Türkiye'de politika ve siyaset yapanların %90'ı siyaset ve politika mezunu ya da o dalla ilgili kendini geliştirmiş insanlar değil.
Hı. Evet. Şimdi siyasetin özü şu, insan ilişkisi. Ve siz siyaseti toplum için faydalı hizmetler yapabilecek, faydalı projeler üretebilecek insan iseniz siyaset yapmalısınız. Yoksa öyle bir hükmünüz yoksa ben bir partiye girdim, genel başkan beni listeye koydu, ben milletvekili oldum veya bakan oldum. Bıraktınız diyelim ki milletvekilliğini bıraktınız, bakanlığı bıraktınız. Peki ne oldu diye baktığınızda geride ne iz bıraktınız? Yani sizi insanlar neyle hatırlıyorlar diye de bakmak lazım. Kimler hatırlanıyor ona bakmak lazım. Çünkü faydalı hizmet yapan, Toplum için faydalı projeler üreten ve mesela rahmetli Adnan Kahveci namuslu bir devlet adamıydı ve bugün de yad ediliyor. Mesela Bayındırlık Bakanı rahmetli Cevat Ayhan yıllarca Bolu Dağı Tüneli'nin inşaatı sürdü. Depremde tünel çöktü, kullanılmaz hale geldi. Ama o Bolu Dağı'nın iki şeritli yolu, yani gidiş geliş yolu yıllarca sürdü. Cevat Ayhan Bayındırlık Bakanı oldu. O yolu bir müdahaleyle kısa zamanda 4 şeritli hale getirdi. Demek istenirse olabiliyor. Siyasetçiler toplumun hayatını yükseltmek, bireylerin hayatını yükseltmek, sosyal refahını sağlamakla alakalı.
Senin şeyde mesela Kızılay'da ben 18 yaşındayken ilk defa bak o yaşıma kadar ilk defa sende duydum. Şeffaf bir yönetim
Şeffaf yönetim.
Evet.
diyordun ya. Ne demek diyordum şeffaf bir yönetim? Ne demek istiyor babam? Senin işte söylediklerini dinledikçe hani ben her yaptığımın hesabını verebilecek gibi yönetmek istiyorum demiştin. Orada hakikaten dedim böyle olması lazım demek ki.
Şimdi bununla ilgili bir anımı anlatayım. Üzeyir Garih'ten duymuştum. Alarko'nun iki ortağı vardı. İshak Alaton ve Üzeyir Garih diye.
Öldü.
Bunlar mühendis insanlardı. Üzeyir Garih böyle hoş sohbet bir adamdı. Tabii bu tip insanlar böyle deneyimlerini, fikirlerini gençlerle konuşmaya bayılıyorlar. Dünya Bankası Başkanı Türkiye'yi ziyaret ediyor. Birlikte GAP bölgesine, Urfa'ya gidiyorlar. Ve Dünya Bankası Başkanı Urfa'daki esnafa, üreticiye bir konuşma yapıyor. Ve orada Türkiye'de potansiyelini anlatıyor. Türkiye şöyle potansiyele sahip, böyle öne açık, şunu yaparsa bunu yaparsa şöyle olacak, böyle olacak falan. Böyle çok insanların moralini yükselten, umudunu artıran bir konuşma yapıyor. Bir tane genç toplantının sonunda artık toplantı neticelenirken söz istiyor. Buyurun diyorlar. Efendim diyor, söylediklerinizden Türkiye'nin potansiyelinin çok yüksek olduğunu anladım. Ama biz neden bu durumdayız? Lütfen <laughs> söyler misiniz diyor. Başkan da diyor ki müsaade ederseniz yemekte diyor sizinle konuşayım. Yemekte genç unutmuyor ama şeyini. Yemekte gidiyor.
O genç bendim diyeceksin şimdi.
Efendim hayır yani <laughs> öyle bir şey yok.
<laughs> Öyle gibi.
Gidiyor efendim diyor benim sorumun cevabını alabilir miyim diyor. Evet diyor, Türkiye'nin zenginlikleri var. Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek. Ancak siz hesap sormasını bilmiyorsunuz diyor. Bu durumda olmadığının sebebi hesap sormamanızdır diyor. Yani şeffaf olmamak diyor. Yani son 25-30 yıldır kurumsal yönetim ilkeleri var. Bunun en önemli kısmı şeffaflık ve hesap verebilirlik. Şimdi Hazreti Peygamber'in bir hadisi şerifi var. Diyor ki siz eğer utanmazsanız her şeyi yapabilirsiniz. Bir edep etmeniz lazım. Yani yaptığınız hal ve hareketten, kötü sözden, davranıştan ötürü bir utanmanız olması. Ben de diyorum ki şimdi utanmamız gerekir. Yani utanmamız olması lazım. Ama bir de utandırmamız da olması lazım. Yani kötülük yapan, haddini bilmeyen, aşırılıya kaçan insanları da utandırmak lazım. Utanmak lazım.
Ya utandırıyorsun, yine de utanmıyor.
Öyle bir şarkı var.
İşte ama biz bu şeyi gelemeyeceğiz ha üniversiteye. Daha çok konuşacak şey var.
Dur ya daha bir şey olmaz, tamam konuşuruz.